Beşiktaş Part'ına hoş geldiniz arkadaşlar. Beşiktaş 34. haftada Erzurumspor'a konuk oldu ve deplasmanda Erzurumspor'u 4-2 mağlup etti. İlk başta çok kolay bir maç olarak lanse ediliyordu aslında. Ama sonradan Erzurumspor'un direnci de arttı. Çünkü Leo Schwechlen'le bulduğu golle, korner golüyle beraberliği yakaladı. Ardından Ersin'in hatasıyla bir daha beraberliği yakaladı ama Beşiktaş'ın bireysel oyuncuları, bireysel o yetenekli sol ayakları maçı çözdü arkadaşlar. Yani Larin'in attığı gol gerçekten çok özel bir goldü. Oğuzhan'ın attığı golde kalecinin hatası var ki bence çok kötü bir kaleci yani. Erzurumspor'un kalecisi inanılmaz kötü bir kaleci bence. Ama yabancı olduğu için bence oynatılıyor ki Farnol, yani sezon başında anlaşılan Farnol ondan daha iyi bir kaleci olduğunu düşünüyorum. Hata yapsa da. Dediğim gibi goller bu şekilde geldi. Ghezzal'ın golü çok ekstra bir goldü. Ondan önce Cenk'in bir eli vardı ama kuralları tam olarak net olarak bilmediğim için arkadaşlar onunla ilgili çok yorum yapamayacağım ama doğru karar verildi diye düşünüyorum ben yani. En azından düşüncemi söyleyeyim. Bence doğru karardı golün verilmesi. Ve gerçekten çok özel bir gol izledik. Yani Ghezzal'ın kendi kendine attığı bir gol yani. Oradan gidip sağ kanattan içeriye doğru girip yakın köşeye vurup golü atması çok özeldi. Gökhan Töre'nin golü zaten Gökhan Töre'nin de klasına yakışır bir goldü arkadaşlar bence. <clears throat> Aldı pası ve gitti, çok kolay bir şekilde golü attı ki Gökhan Töre için bunlar çok kolay bir gol. Özellikle formda bir Gökhan Töre. Diyelim maçı Beşiktaş'ın hak ettiğini düşünüyorum. Bireysel performanslarla, bireysel gollerle gelse de arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Kalede Ersin oynadı. Dediğim gibi Emrah'ın attığı golde çok büyük bir hatası vardı. Yani kaleyi bildiğiniz topu kaleye soktu kendi kendine Ersin. Ama bundan önceki kurtarışları da vardı. Yani maçtaki kurtarışları da vardı. Ama Ersin gerçekten Beşiktaş'a çok şey katacak bir kaleci madden ve manen. Sağ bekte Rozier oynadı. Rozier bence çok iyi oynadı bu maç. Yani özellikle Ghezzal'ın da dönüşünden sonra iki maçtır Ghezzal döndü bildiğimiz üzere. Ghezzal'ın da dönüşünden sonra çok iyi oynadığını düşünüyorum ben. Defansif anlamda bile gerçekten iyi. Vida ve Wellington bence çok iyi oynadılar. Yani ikisi çok iyi oynadı. Ne kadar da kafa golü de yedirtseler bence çok çok iyilerdi. Sol bekte N'Sakala oynadı. Yani şunu söylemek istiyorum. Bildiğimiz üzere sezon başında hatta ikinci, üçüncü haftalarda Rıdvan oynuyordu bildiğimiz üzere. Yani Rıdvan'ın kesinlikle garanti bir ilk 11 oyuncusu olarak görüyorduk. Yedeğin N'Sakala ve değişmeli, hani birinci Rıdvan ama N'Sakala da oynar diye düşünürken birinci N'Sakala ama Rıdvan da oynara geldik ama Rıdvan oynayamıyor. Yani Ümit Milli Takım'da son izlediğim kadar söylüyorum. Ümit Milli Takım'da gerçekten çok kötü oynamıştı. O 4-1 yenilen, kaybedilen bir maçta Rıdvan çok kötüydü ama yani N'Sakala da birazcık dinlensin diye en azından Rıdvan oynaması lazım. Şu şekilde çıktı Beşiktaş arkadaşlar orta saha kurgusu.
Geçen haftadan farklı olarak Josef yerine Dorukhan oynadı. O da zaten zaruri bir değişiklikti. Yani Josef'in cezalı, yani kart sınırında olup kart görüp cezalı olduğu bir haftaydı. Onun yerine Dorukhan oynadı. Çok da iyi oynadığını düşünüyorum. Özellikle gollerde de etkisi var. Ghezzal'ın golünde olsun gerçekten iyi oynadığını düşünüyorum. Atiba ve Oğuzhan zaten onlar çok iyi oynadı. Oğuzhan'ın da golünü tebrik ederim. Yani ne kadar kalecinin de hatası olsa vurması da onun için özgüveninin geliştiğini gösteriyor. Çünkü Oğuzhan bundan birkaç yıl önce, yani çok değil, bir 2019'da ve 2020'de gerçekten vurmaya bile korkan bir Oğuzhan'dan en azından deneyen bir Oğuzhan'a geldi. Bu da Oğuzhan için değerliydi. Dorukhan da iyi oynadı dediğim gibi. Burada Larin oynadı. Larin gerçekten kilidi açan oyunculardan bir tanesi ve bu da çok değerli. Yani sadece bu maç için değil, bu maçta da kilidi açan isimlerden biriydi ama bundan önceki maçlarda hep ilk golü veya en önemli kritik golleri atan adam Larin ve özellikle sol kanatta çok iyi oynadığını gördük ve attığı gol de çok çok güzel bir goldü. İzleyiş açısından da çok güzeldi. Ve maçın adamı Ghezzal var burada. Yani attığı gol gerçekten tam bir Premier Lig seviyesi yani. Ve Ghezzal'ın o kadar büyük yetenek olduğunu şuradan söyleyeyim ben size. Yaklaşık 57 milyon euroya gitmişti diye hatırlıyorum Riyad Mahrez'i ve 57 milyon euroya giden bir Mahrez'in yerine aynı yine Cezayirli, aynı sol ayak, aynı tarz diyebileceğimiz stilde bir oyuncu. Sağ kanat sol ayaklı ve ayağı çok iyi ve çalım da atabilen oyuncular bu ikisi de. Ve onun yerini Ghezzal'la doldurmaya çalıştı Leicester City ve Ghezzal'ı aldı. Tabii ki tutmadı. Performansı tam olarak veremedi ama yani şunu söyleyeyim. Leicester City'nin Ghezzal'ı aldığı ve düşündüğü performansı Ghezzal Beşiktaş'ta uyguluyor. Ve çok da özel bir performans. Özellikle son haftalarda gol de atması çok çok özeldi. Burada da çok geçmiş olsun dileyelim. Şöyle artı yazalım, sakatlık. Çok geçmiş olsun. Yani belki de bundan sonraki sezonu da etkileyecek bir sakatlığa sebep oldu. Bence zemin oldu yani. Çünkü iğrenç bir zemin vardı. Yani kusura bakmayın ama gerçekten çok kötü bir zemin vardı arkadaşlar. Yani devletimizin ve bu kadar güzel, yani bu kadar güzel statlar, bu kadar şık tasarımı olan statlarımızı devlet yapıyor ama biz çimlere bile bakamıyoruz. Yani bu kadar mı düştük? Yani bu parayı TFF de karşılayabilir. Çünkü çok büyük de bir maliyeti yok yani. Tabii ki. Yani şunu söyleyeyim, bir tane oyuncu alacağınıza birkaç sezonunuz, yani bence 5 sezonunuzu kadar, 5 sezon kadar karşılayabilecek bir çim zemini oluşturabilirsiniz. Bir oyuncu almadığınız sürece. Yani atıyorum bir tane saçma transfer, o da olsun transferi yerine çimlerinizi veya gol kararı sisteminizi yaptırsanız çok daha güzel olur. Cenk de o da çok denedi aslında, o da gol atabilirdi. Birkaç pozisyona da girdi.
O da gol atabilirdi ama atamadı. Geçmiş olsun ve sağlık olsun. İnşallah en kısa sürede döner. Zaten milli takımda da bundan önceki yılda sakatlanmıştı ve milli takımımıza fayda sağlayamayacak düşüncesindeydik. Ertelendi, Euro 2021'e geldik. Ama o da gerçekten şu anda sakat ve Burak Yılmaz'ın yedeği çok tartışılacak artık. Yani Serdar Dursun mu olur, Enes Ünal mı olur, Kenan Karaman mı olur ya da yani farklı birisi mi olur, işte Ali Akman mı olur tartışılacak ama hem milli takımımız için hem de Beşiktaş için çok çok kritik. Özellikle Beşiktaş'ta Aboubakar'ın da Ankaragücü maçında kesinlikle yani kesin oynayabileceğini göze alırsak da Beşiktaş sıkıntı çekebilir Ankaragücü maçında ve Ankaragücü maçına da geçelim. Ankaragücü maçında Hikmet Karaman'ın çok büyük bir çıkışı var. Yani ben birkaç hafta önce Hikmet Karaman'ın şöyle düşünüyordum. Yani videoda mı söyledim onu tam hatırlamıyorum ama Hikmet Karaman'ın kesinlikle çok büyük bir düşüşe geçeceğini ve sezonu tamamlayamayacağını düşünüyordum ama bilmiyorum yani bundan sonra da gerçekten yine aynı düşünceye sahibim. Yani bir kafamda bir aklımda öyle bir şey var, düşünce var ama eğer böyle devam edersek Hikmet Karaman takımı zaten ligde tutar ve seneye de çok iyi işler yapar diye düşünüyorum. Özellikle sezon başındaki bir Hikmet Karaman'la bakalım neler olur yani Ankaragücü'nü de birazcık konuşmak istedim. Beşiktaş Ankaragücü maçında benim favorim tabii ki Beşiktaş ama eğer Aboubakar oynayamazsa ve forvetle Larin, solda N'Koudou, sağda Ghezzal gibi çıkarsa Beşiktaş birazcık sıkıntı çekebilir diye düşünüyorum. Zor bir maç geçecek. İnşallah güzel bir maç seyrederiz biz diyelim. Ben Beşiktaş'ın dediğim gibi bir 2-0, hatta skoru erken bulursa 3-4-0'a da gidebileceğini düşünüyorum. Diyelim arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.